Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün otobüs simülatör oyunu oynuyorum.
Evet arkadaşlar, ben oynamıyorum. Efe'yi izliyorum.
Arkadaşlar Kocaeli'den Kayseri'ye gidiyoruz galiba. Bak benim yok. Durun bakacağım.
Arkadaşlar Efe Beşiktaş'a gitmek istiyor ama gidemiyormuş.
Arkadaşlar ben buradan Ko- e, Kocaeli'den Tekirdağ'a e, Rams Park'ı da görüyorum. Size göstereceğim. Rams Park'ın yanından geçiyorum. Yani Galatasaray'ın stadının yanından geçiyorum. Şöyle araçlar var arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler vardır, bilmeyenler de var.
Bilenler vardır.
Evet. Şöyle bir otobüs var. Ben buna biriktiriyorum. Aa, alabiliyorum lan. Alıyorum arkadaşlar. Tam da bu videoya e, denk geldi. Ne diyor?
Ee, yetiyor paran.
Aldım galiba.
Yok, alamadın, yetmiyor.
Yetmiyor param arkadaşlar. Tamam hadi başlayalım biz. Aldım. Aldım aldım aracı. Göster diyorum. Lan ben aldım, bu nasıl hile oluyor ya? Heh. Seçiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir otobüs. Hisar Tur bizim şeyimizin adı. E, mağaza şeyimizin.
Ee, arkadaşlar boğazım çok ağrıyor nedense.
Şimdi size gösteriyorum. Sefer seferden yapacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi seferlerimizi hazırlayalım. Onaylıyorum. Efe diye şöyle yapacağım. Başlıyoruz. Biletleri satıyoruz şimdi. Bir, bir dakika var arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir yere gidip geliyorum.
Elif gidiyor arkadaşlar. Ee, ben ben şey yapacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar su içeceğim.
Gidiyor. E, su içecek Elif sana. Ee, elli üç saniye kal. elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz. O biletler satılıyor şimdi arkadaşlar. on beş bilet almışlar şu anda. on sekiz bilet satıldı şu anda. Yeni otobüsümüzle çıkacağız işte yolculuğumuza şimdi. Arkadaşlar iki yüz elli sekiz kilometre mi neymiş? Oradan buraya gitmek. Rams Park'ı da göstereceğim size, bekleyin. Arkadaşlar bu oyunu çok seversiniz. Bence indirin. Otobüs simülatör yazın. Çıkıyor direkt önünüze. Bir Mehmet diye bir çalışanımız var. Bir de Efe. Efe kurucumuz. Yani benim yani. Arkadaşlar yedi, altı, beş, dört, üç. Arkadaşlar bir sürü bilet satılmış. Baksanıza. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Sefere hazırız diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beğeneceksiniz. Bunun devamları gelebilir. Mesela e, Kocaeli'den Sivas'a falan gidiş olabilir. Şimdi göstereceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz yeni otobüsümüzle.
Başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bana azıcık kötü geldi ama güzelmiş. Yani çok insan alabilecek bir kapasitede bir otobüsüz. Ben oynamıştım bunu zaten arkadaşlar. Bir beş tur mu ne oynamıştım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şimdi şeylerimizi açıyoruz. Arkadaş bir de Türkçe konuşuyor.
Sağlığınız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hisar turu yazıyor arkadaşlar şurada. Arkadaşlar otobüs azıcık eski olabilir. Yani çok da güzel bir otobüs değil ama ben aldım yine de. Atlayalım şöyle hızlı gitsinler. Arkadaşlar klima açabiliyoruz oyunda.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar şimdi Kocaeli'ye gidiyor. Yok. E, neydi ya arkadaşlar, unuttum nereye gidiyor, gidemeyece- gideceğimizi. Şunları bir kapatak. Bagaj açık kaldı ya. Valizler düşecekti az daha. Şöyle bir döneyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu otobüs bana ağır geldi ya. Böyle gitmeyen otobüsler olur ya, onlara döndü galiba. Çok da iyi değil. Arkadaşlar kaza edebiliyoruz.
Rota
Şurada adamların yemek falan var. Benzinlikte duracağım. Arabayı yıkayacağım. Yemek yedireceğim. E, fenerli fena fenalık geldi. Klimayı açar mısınız? Tabii ki de, de açıyorum.
Arkadaşlar geldim.
Dur Elif, klimayı açıyorum. Şimdi klima nerede? Heh, burada. En soğuğa çevirelim. Oğlum bir de yağmur yağıyor. Nasıl üşüyor bunlar ya?
İnsanlar mı bindi?
Evet. Elif. Gidiyor şimdi, böyle dönelim. Şu arabalara gıcık kapıyorum bana. Şimdi bak bak. Ben bir şey demeyeyim mi şimdi? Bir git ya.
Efe araba sürmek zor.
Ben de sana konu. Oğlum gideceğim, çık. Arkadaşlar bu video ben çok sinirliyim şu anda.
Ne çıktı? Efe çıktı.
Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar yolculuğumuza devam ediyoruz şimdi.
Bu arada arkadaşlar bunu sürmek bayağı zormuş.
Evet.
Gerçek araba gibi.
Gidiyoruz. Arkadaşlar şurada da harita var zaten. iki yüz elli beş kilometreymiş. Gidiyoruz. Bayağı var şu anda yolumuz.
iki yüz elli üç, ay iki yüz elli iki kilometre.
Arkadaşlar bu oyunda hızlı giderseniz sürücüler diyor ki jet mi sürüyorsun böyle diyorlar. Ben hızlı gidiyorum. Kendim istediğimi giderim değil mi?
Yani.
Ee, internet var mı diyorlar. Benim internetim yok oyunda.
Nereden giriyorsun ki dediklerini?
Aşağıda yazıyor. Bir tane, bir tane de benzinlikte duracağız. Benzinlikten şey alacağız. Onlara yemek vereceğiz.
İnternet yok mu diyor adam.
Abicim yok internetimiz biz. Lan yanlış yola girdim. Aynı şey oldu ya. Vurma vurma. Allah. Yanlış yola girdik alt tarafı ya. Ne vuruyorsunuz? Arkadaşlar bu videoyu lütfen izleyin ya. İzlem, izlem şeyleri olmuyor. Brawl Stars Toca Boca izleniyor. Ben o tarafa gidiyorum ama. Otobüs kırılacak şimdi.
Kırılınca zarar veriyor mu?
Zarar veriyor tabii ki de.
Peki aynı mı kalıyor, düzeliyor mu?
Aynı oluyor galiba. Bana vurma otobüsçüyüm. Yapma lütfen. Yanlış yola girdim zaten, sinirliyim.
Arkadaşlar tek Toca Boca ve Brawl Stars izliyorsunuz. Hiç bizim böyle videolarımızı izlemiyorsunuz. iki ya da dört izleniyor arkadaşlar.
Ay, yuh.
Lütfen izleyin.
Arkadaşlar biz vura vura doksan sekize düşürdük gülücüklerini.
Bu arada arkadaşlar benim bir tane yeni attığım video var, böyle elime bir şeyler yapıyorum işte, gördünüz. Böyle. İşte o videoda e, yirmi like almış. Vallahi çok teşekkür ederim. İlk kez yirmi like yani. Hep dörttü falan işte like.
Adamlar acıktı ya. seksen dokuza düştü açıklıları. Arkadaşlar arabayı da yıkayacağım zaten. Daha bir sürü yolumuz var buradan. Vurma.
Efe
Vurma.
arkadaşlar Tungle Master videosu gelebilir Efe ile. Değil mi Efe?
Evet gelir. Biz var ya böyle Rams Park'a gidemeyiz ha şimdi.
Kaç kilometre kaldı?
iki yüz yirmi sekiz. Ben döne döne mi araba süreyim? Ay, kenardan geç.
Efe senin üstüne üstüne gidiyorlar ha.
Gerizekalı benim.
Abicim aynı yerde niye duruyorsun?
Geçsene. Ya geç geç artık ya. Olur. Radyoyu açacağım.
Teşekkür ederim.
Çık!
Aferin sana otobüsüm. Çıktık.
Bohtülüsünden gittik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben radyo açıyordum ya.
Arkadaşlar çok gıcık gıcık davranıyorlar ya.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Sağdan çıkın.
Mola bitiminde önemli rica ederiz.
Yok lan, mola vermedik. Mola vermedik. Şarkı nereden açılıyor? Yani buradan. Ne oluyor? Radyo mu patlıyor ya? Arkadaşlar şimdi bize daha kaza etmezler. Biz güzel güzel yolumuza gideriz şimdi. Çünkü kendi e, yerimizdeyiz. Arkadaşlar galiba radyo patlayacak. yüz altmış sekiz kilometre kaldı. Kocaeli'den Sakarya'ya gidiyoruz. Şu anda mutluluk yüzde yüz. Arkadaşlar polisler de gidiyor. Oyun çok gerçekçi.
Adamlar yüzde yüz.
O- otobüsün tuvaleti yok.
Yemek sayısı seksen lan. Yemek sayısı. Şey adamlar mı yiyor?
Yok. Yemiyorlar şu anda. Doyuklar. Biz onları şeyde bırakacağız. Benzinlikte iki dakika, orada da arabayı yıkayacağım. Çok pislendi araba.
Bu arada yetmiş dokuz tane şu tabak gibi şeyler.
He, açlıkları gidiyor işte. Mesela uzun, çok uzun yol yani e, Ankara'dan İstanbul'a gitmek falan uzun ya arkadaşlar. Oralardan gidersek ölebilirler adamlar. E, açlıktan kusuyorlar falan, böyle bir şeyler oluyor. Şu anda köprüdeyiz he. Bak. Bu yok.
E, yemek veremiyor muyuz?
Şu anda veremiyoruz arabanın içinde.
Arabadan çıkabiliyor muyuz?
İnternet yok bizim arabada. İnternet alacağım ama. yüz otuz sekiz kilometre kaldı. Zaten arkadaşlar bu köprüyü geçtikten sonra bitiyor ya. Yer. Bir yüz kilometre doksan kilometre falan kalıyor. O yüzden bunun serileri gelecek.
Sıfır kilometre oluyor mu?
Yok.
Arkadaşlar bilmiyorum da o yüzden şey Efe'ye soruyorum. Kilometreleri öğrenmedik daha.
Ya benim bildiğim bu oyunda niye böyle yok? Mesela e, bu kenarda evler falan vardı ya. Ben hatırlamıyorum ya.
Net evler var.
Koltuk arası ekran ne oğlum? Bizde yok öyle bir şey. Adamlar hep soru soruyor ya.
Arkadaşlar bir de bu otobüslerde değişiyor konfor. Mesela eski otobüsümde şu gülücük seksen falan oluyor. Ama bu konforlu bir otobüs olduğu için, daha yeni aldığım için kimse bak kızmıyor şu anda bana.
E niye o var?
Ama oradan gidemiyorsun diye, yolunu şaşırırsın diye var. Arkadaşlar ben videoyu böyle gel... Aha bakın arkadaşlar, sarı kırmızı stadyumu bak bak bak. Galatasaray'ınkinden. Arkadaşlar bakın inceleyin. Ee, ya...
Yüzde yüz ama yeşili gitti Efe.
Evet kötü sürdüğümüz için. Arabam bozuldu lan. Arkadaşlar bakın sarı kırmızı stadyum. Bunu da gösterdim olayım. Şu yandaki stadyum işte Galatasaray'ın.
Araba mı bozuldu Efe?
Bozuldu galiba ama. Ya şurada dur, başımı şey yaptı ya. Heh. Şarkı çalıyor. Arkadaş bu da şuradaki kenardaki otobüsler de Galatasaray'ın otobüsleri. Stadyum. Arkadaşlar bozuldu. Elif Allah çarpsın bozuldu. Nasıl gideceğiz? Ya bir tane vurdum ya. Hemen nasıl bozuluyor bu?
Yine otobüs şey eski otobüs. Yani bu düzelebiliyor mu?
Tam tam bozulmamış. Bozuldu sandım. Arkadaşlar bu otobüste bir de çok, mesela diğer otobüsümde iki yüzlere geçebiliyordum ama bunda yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, seksenlere gidiyor bu. Çok az bir hızı var. Yani güzel bir otobüs. Bir de çok uzun. Biletlerimiz de satılıyor. Bizim benzinlik nerede kaldı ya?
Gerçek şarkı gibi lan.
Türkiye şarkısı he.
İngiliz şarkısı var mı?
Ben Türkiye seçtim. İngilizce vardır belki. Bu yapımcı galiba şey bu. E, Türk Türkiye yaptı bunu ya.
Arkadaşlar ben İngiliz şarkı olarak en sevdiğim şarkı No La A A. Yani o şarkıyı çok severim.
doksan üç kilometre kaldı. doksan iki kaldı. Ama bunları bir an önce yedirmemiz lazım yemek.
Oha altmış iki.
Dur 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 abi, sinyal veriyorum ya.
Sinyal verince ne oluyor?
E, duruyorlar. Heh, aferin sana. Lan! Tutuklayacaklar mı bizi, ne oluyor?
Onu niye tutuklasın?
Arkadaşlar bu oyunda şerit değiştirince size sinyal verince e, şey olmuyor, çarpmıyorlar. Ben sinyal vererek değiştiriyorum. Susadım, su verecek misiniz? Tabii ki, ki hemen. Olsun olsun niye dedi lan bu? Suyumuz yok ki. Size bir ikram verelim o zaman. İkramımız da yok. Bizim otobüs şey gibi ama.
Fakir.
Fakir otobüsü bizim otobüs. Camlarına bak. Aha. Ya öldü.
O ne kadar bir büyük otobüs lan.
Arkadaşlar bir benzinliğe gireyim dedim.
Onunla Ankara'ya falan gidiliyor galiba.
Şöyle bir size göstereyim benzinliği. Burada durmayacağız. Yemek yeri değil bura.
Oğlum mobil diye bir şey yok ya.
Tamam gösterdim böyle. Girdim iki dakikalık size arkadaşlar. Kahve döküldü. Oğlum arabanın içinde kahve ne alaka? Yasak ki. Arkadaşlar benzinliğe çok az kaldı. Bir yetmiş kilo, altmış kilometre var. Bakın haritaya bakın, şurada yemek yeri var. Orada indireceğim adamları şimdi. Hızlı gideyim de acıktı. Altı, elli altıya düştü.
Efe Recep İvedik gibi kuru fasulye yesinler. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurada benzinlikte duracağız şimdi. Hem de ben de arabayı yıkayacağım.
Aa, gülüşleri azaldı.
Kahvem dökülmesiniz.
Gülüşleri doksan beş arkadaşlar.
Otobüs gitmiyor oğlum. Bu nasıl bir şey ya? Patladı mı bu otobüs?
Yokuş ya, otobüste tuvalete... Oha! Otobüste tuvalet yok mu?
<laughs> Böyle deli deli sorular soruyor bunlar.
Abi bunlar deli zaten.
Arkadaşlar ben bu yolları ezberledim artık. Biliyorum bu yolları. İnşallah park ederim amin.
Park et, park et, park et.
Çok geriye gideceğim. Çok az. Heh, böyle böyle. Hayır. Arkadaşlar bu otoparkın, otop, otoparkın şey olması lazım. Aa.
Evet.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Tamam. Evet, yemek.
Birlikte yerlerinizi önemli rica ederiz.
Kalkan kalksın. İniyorlar. Ben de o zamana kadar arabayı yıkayayım arkadaşlar.
Araba yıkayacağız. Şu eleman arkadaşım bana yardım ediyor. Kıllı fıllık.
<laughs>
<laughs> Arkadaş araba yıkıyorum. Şuraya giriyorlar. Şurada yemek yiyorlar. Zukkui diye.
Hep oraya mı götürüyorsun abi?
Evet. Rams Park'ı da gördünüz arkadaşlar. Ben Galatasaraylı değilim ama gösterdim.
Oğlum her videonda gösteriliyor zaten. Hangi takımlı olduğu.
Araba bok götürüyordu arkadaşlar. Ben de yıkadım.
Yemin ederim var ya beyazlıklar gitmişti.
Şuraya bir şu cam zaten şey gibiydi. Ha, temizlemiş eleman. Aferin lan sana. Şu yakışıklılığa bak. Seksi. Bunlar ne konuşuyor lan?
Seksi
Arkadaşlar bizim temizlememiz bitti. Hemen yıka dedim. Herkes arabanın içinde, kapılarımızı kapatalım. Ve artık yolumuza çıkalım tekrardan. kırk dört kilometre, kilometre kaldı.
K kilometre.
Arkadaşlar bence bu videoyu izlersiniz ya.
<laughs> Efe nereye ben? <laughs> Gerçek hayatta olsa var ya.
Bağırırlar bize. Arkadaşlar burada da benzinlik var. Aa! Lan benzine mi bakın?
Ne kadar ki?
Çok az. Benzin nasıl? Tamam. Mazot al dedim. Alıyoruz arkadaşlar.
Mazot yok arkadaşlar.
yirmi sekiz de oğlum, o nasıl bir şeydi? Paramız gidecek ama e, bir şey olmaz. Bizim yolcularımız konforlu bir hayat geçirmesi lazım. Aa, yüz oldu gene. Arkadaşlar bu niye böyle hemen oldu biliyor musun? Çünkü büyük otobüs içinde yüz kişi mi ne var, elli kişi mi ne var? İçi çok şey oluyor bunun. Taşıyamıyor artık, bütün gücünü kullanıyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Belki Efe ile P K X'de gelebilir gizemleri. Ama şu an gizem bulamadık arkadaşlar.
Evet, çekeceğiz.
İnternetten bakacağız.
Evet arkadaşlar. Ar- şu arkadaki şarkıya bak. otuz beş kilometre kaldı. Resmen bitti. Bayağı bir bittik.
Ne o ne otuz beşi? otuz dört.
Ha şimdi otuz altı onun.
Aa, aha, otuz yedi.
Arkadaşlar buradan kavşak var. Şöyle döneceğiz buradan böyle.
Kavşak. <laughs> Bizi kusurtmaya kahvem döküldü. İyi.
Ya oğlum kal.
İyi oldu. <laughs> İyi oldu tamam mı? İyi oldu. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar video yirmi bir saniye, yirmi bir dakika oldu. Şuna dönelim buradan.
Kusturacağım falan beni diyor. Bunlar deli ya.
Arkadaşlar en sevmediğim şey ya bura. Burada çok şey yapıyorum. Kaza ediyorum. Bak dedim ben. Bir şey olmaz.
Ölmek için çok gencim diyor gerizekalı. Sen köleci. Oğlum benzinin az.
Hayır benzin değil o. Hasar. Otobüsüm kırılabilir he şu anda.
Benzinin nerede?
Şuna.
Onu diyor mu Efe?
Hadi git lan. Patinaj çekiyor ya.
Oğlum burada çok kavşak var.
Değişik bir şey yapmışlar. İstanbul'un aynısını yapmışlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim anneannelerimizin orada da böyle bir şey vardı.
Oğlum Galatasaray stadını yapmamışlar. Üşenmemişler. Galatasaray'ın stadını yapmışlar ta. Arkadaş burada şehir böyle bir yer.
Böyle binalar var. İş binaları. Arkadaki şarkı.
Lan çarpıyordum az daha. Bunlara diyeyim de şu mallar insinler. Toparlansınlar.
Diye biliyor musun?
Evet. Lan kaza ettim.
Ay iyi oldu tamam mı? Allah Allah. Arkadaşlar kahvem döküldü diyor ikide bir. İyi oldu. Kahve getirmeyin o zaman siz de. Işık ya ışık huysuz. Neden ki?
Arkadaşlar demiyorum ya. Geldik arkadaşlar. Geldik sayılır. Arkadaşlar buradan sonra da Kocaeli'ye geri dönüyorsun. Değil mi Elif?
Oo.
Hayır dönmüyorsun. Bir daha oynarsan dönüyorsun. Video bitecek şimdi arkadaşlar. Şunları bir indirek. Geldik.
Ne oldu lan sana?
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaştınız diyor. Şuraya park edeceğiz.
Hadi siktirin gidin.
İki saattir boş boş laflar ediyorlar.
Evet.
Sen sür o zaman değil mi Elif?
Yani sensör çok kolaysa.
Kapıları açak da şunlar bir gitsinler ya. Arkadaşlar bitti şu anda videomuz. Durun.
Arkadaşlar çok küfür ettik neyse.
Küfür etmedik ki.
İki laf söyledik yani bundan ne var değil mi?
Arkadaşlar sekiz yüz altmış dört T L kazandık. Ee, bu da bize yeter. Arkadaşlar görüşürüz.